Kontrol merkezinde bitirdikten sonra rahatız. İnşallah. Galatadan gökyüzüne kapı açıldı. Haydi motoru kaçırdı. Ne oldu orada şaşırdı. Bekliyorum. Haydi motoru kaçırdı. Ne oldu orada şaşırdı. Galatadan gökyüzüne kapı açıldı. Yüzyılın icadı için kafa yorarsın. Haydi motor onun adı hiçbir türlü çalışmadı. Efendim. Klas paralı da klas bilmiyorum ki. Klas aslında ücretsiz değil 19'dan sonra. Öyle hatırlıyorum. Klas leksiyon pek değil miydi onun adı? <laughs> Ücretli ya. Keşke ücretsiz olsa. Tüh. Evet arkadaşlar, şu anda bizim buradan çıkmamızı istiyor. Bir de öğlen atacağız. Şuna bakın, 49 taneyi çok kısa bir sürede dizdim. İnşallah kontrol merkezi çok uzun sürmez ama yapacağız kontrol merkezinde. Sondaj olmasın da başka bir şey istemiyorum. Sondaj çok yorucu çünkü. Sondaj 30 tane sondaj yaptığımı biliyorum araç montaj binasına. Haydi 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 haydi. Haydi matör, haydi matör, haydi matör, haydi matör. Evet, şimdi tavan bileşenlerini yerleştirecek efendim. Sonunda 30 tane sondajdan korkmayacaksın ha. 30 tane sondaj. 30 tane sondaja ne var dedin ya, ben şimdiden aklımı yitirdim. 30 taneden sondajdan bahsediyorum. Bence hiç öyle değil yani. Özgüvenini anlıyorum ama yapmaya bir kere başlasan sonu bölümü atlayla biter yani.
Video çekerek işte zor. Video çekmeden yapmam zaten kolay. Video çekmeden yapsam ben de şimdi video çekmeden her şeyi yapardım ama video çekmek lazım yani. Kanal YouTuber'ız sonuçta, boş yere mi? Kars'tan okeyleri boş yere mi yolladı? Yolladı diyorum, yapıyor demedim. Yani. Hayır, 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 hayır. Overlockçu ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk. Overlockçu ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk falan filan. O ayağınıza geldi. 6'da 8 son 2 tane kalmış arkadaşlar. Ben bu arada bayağı hızlı ilerliyorum bu sefer. Bunun da bir like abonesi olması lazım yani. Bir abone olun, like atın falan filan. Hadi bakalım. Üst toprağa kaldırmayla başlayacağız birazdan kontrol merkezine de. Onu da bitirsek daha gerisi kolay abi. Gerisi kolay, cidden kolay. Perili ev falan da vardı zaten. Onların hepsini yapmıştık şeyde. Spaceport'u da bitirirsek gerisi çok kolay. Harbiden kolay yani. Evet, beton istiyor. Tavana beton dök. Ekskavatörle dökülür mü? Dökülür. Niye dökülmesin? Şey getirmemiz lazım ama. B'den hemen şirket depo. Depodan her zamanki gibi. Hayır. Şantiyeye yollayalım. Galata gökyüzüne. Efendim. Kapı açıldı. %65. Şimdi arkadaşlar tavan konstrüksiyonumuz var. Çatı inşaatımız var. Ondan sonra bitiyor. Sizden ricam kanala like atıp efendim. Nereye? Hayır. Yok ya, istemiyorum. Çünkü yok şu an. Biz bızırt bızırt yok şu anda. Bızırt bızırt. He? Bir de yok, zırt da yok. Hiçbiri yok. Zır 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 belki vardır. Kim bilir. Rafadan da rafadan tayfa da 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 tayfa tayfa. Yüzyılın icadı için kalktı.
Dün İsmail Fidan'ı buldum şeyde. Yani o Rafadan Tayfa'nın yayıncısını buldum. Şeyi sordum dedim. 7. sinema filmi ne zaman diye. Sor demedim bir şey. Gordion 6. Gordion'u biliyoruz zaten, artık öğrendik Gordion'u. Biz 7.'yi merak ediyoruz. 7. de ne olacak acaba? Sonuncusu mu diye sordum. Dedim devam olacak mı? Olacak inşallah dedi. Başka bir şey demedi. Rafadan Tayfa ya Keloğlan olsa sarardı ya. Ben de severdim Keloğlan'ı. Aslında Keloğlan'a bir sinema iyiydi. Yüzyılın icadı için kafa yorursun. Haydi matür unin adi. Hiçbir ırlı ırlı ırlı. Hırlı hırsız oldu. Oldu oldu. He? Evet. Ri ri. O yeni sözler. Ri ır mır ri mır ri. Efendim. Topliner'ı bilmiyorum da. Neydi ki? Topliner neydi ki onu unuttum. Topliner mı? Top, Topliner. O sinema filmi için 3 yıl uğraşmışlar biliyor musun Kapadokya için? 3 yıldır geliştirme aşamasındaymış. O zaman bu Construction daha zor abi Construction şeyden bu arada. Rafadan Tayfa'nın yapımından emin ol. Güzel. Vallahi ben dün bayağı keyif aldım. Mısır falan yoktu tabii ki. Mısır ne yapayım Mısır'ı? Rafadan da rafa rafa rafadan da tayfa tayfa. Tayfa da da tayfa tayfa kafa. Şey değil mi? Cadı değil miydi? Elma veriyorsa cadıdır abicim. Elma veriyorsa cadıdır. O zaman Nasrettin Hoca'dır. Aman Nasrettin Hoca nerede? Ama Bilgecan dedi ne Nasrettin Hoca'sı? Keloğlan da Nasrettin Hoca mı var?
Vardı bir tane gerçi, doğru diyorsun. Evet, son dokunuşları yaptık. Şimdi şu Kaiser'ımızı yere bir, şu yere bir koyalım. Bir de bir öğlen atacağız arkadaşlar. Waste. Şimdi malzeme boşaltımı istiyor yine. Boşaltalım. Nereden boşaltacağız? Neyi boşaltacağız? Kalıp betonu. Kalıplar yetmez ki. Ona zor yetti. Kalıp üstte kalıp çıkarma da. Çıkaracak, kesin çıkaracak. Sandviç panel paketi. Tamam, onlar hazır onlar. Sandviç. Sandviç. Aslında dökülür ha. Bakayım bir. Kontrolünü bir yapalım. Dökülür arkadaşlar. Dökülür. Dökülür, dökülür. Dökülür camlar. Dökülür. Dökülüyor bak. Döküyoruz. Ama ilk önce sona kadar gitmem lazım.